Arkadaşlar merhabalar. Çevre sosyolojisi dersinde geçen hafta sanayi devrimi, emperyalizm ve çevre konusunu ilişkisini ele almıştık. Bu hafta ise toplumsal içeriğin dönüşümü, küresel iklim değişikliği konusunu işleyeceğiz. Öncelikle hava, iklim ve iklim değişikliği kavramlarına bakacak olursak son yıllarda ülkemizde iklim değişikliği konulu çeşitli panel, konferans, kongre, radyo ve televizyon programlarındaki tartışmalar ve gazete ve dergilerdeki haber ve yazılarda hava, iklim ve iklim değişikliği, insanın iklim değişikliğine yaptığı katkılar ve benzeri bilimsel kavram ve konular genellikle yanlış olmakla beraber bazen tümüyle bilimsellikten çok uzak ve yanlı değerlendirmeler yapılarak ele alındığını söyleyebiliriz. Öncelikle hava kavramına bakacak olursak yeryüzünün herhangi bir yerinde ve herhangi bir anda yaşanan ya da gözlenen atmosferik olayların tümü hava olarak nitelendirilmektedir. İklim ise yeryüzünün herhangi bir yerinde uzun yıllar boyunca yaşanan ya da gözlenen tüm hava koşullarının ortalama özelliklerinin yanı sıra onların oluşma sıklıklarının, zamansal dağılımlarının, gözlenen ekstrem değerlerin, şiddetli olayların ve tüm değişiklik tiplerinin bileşimi olarak karşımıza çıkmaktadır. Hava ve iklim, insan etkilerinin refahını ve sağlığını, etkinliklerini, refahını ve sağlığını çok değişik yollarla etkilemektedir. İnsanoğlu yüzyıllar boyunca barınaklarını, yiyecek ve enerji üretimlerini genel olarak iklim ve çevre koşullarıyla uyumlu bir yaşam tarzı yaratmak için çaba içerisinde bulunmuştur. İklim değişikliği ise iklimin ortalama durumunda ya da onun değişikliğinde onlarca ya da daha uzun yıllar boyunca süren istatistiksel olarak anlamlı değişmeler olarak tanımlanabilmektedir. Konuyla ilgili bilinmesi gereken başka bir önemli kavram ise iklim değişkenliği ya da değişebilirliğidir. İklimsel değişkenlik tüm zaman ve alan ölçeklerinde iklimin ortalama durumundaki ve standart sapmalar ile uç olayların oluşumu gibi öteki istatistiklerindeki değişimlerdir. İklimsel değişebilirlik, iklim sistemi içerisindeki doğal ve iç süreçlere ya da doğal kaynaklı dış zorlama etmenlerin değişmelere bağlı olarak oluşabilmektedir. İç süreç ve etmenler doğrudan iklim sisteminin içerisinde gelişmektedir. İklim değişikliğinin potansiyel iç nedenleri atmosferin bileşimindeki ve yerkürenin yüzey özelliklerindeki doğal ya da insan kaynaklı önemli değişiklikleri içermektedir. Örneğin insan etkinlikleri sonucunda atmosfere salınan sera gazları ve aerosoller ile volkanik püskürmeler etki süreleri değişmekle birlikte iklim değişikliklerine neden olabilecek başlıca içsel süreç ve etmenler olarak karşımıza çıkmaktadır. Dış süreç ve etmenlerin neden olduğu değişiklikler ise iklim sisteminin dışında gelişmektedir. İklim değişikliğinin potansiyel dış nedenleri temel olarak yer kabuğundaki levha hareketlerine, güneş etkinliklerindeki ve yeryüzü ile güneş arasındaki astronomik ilişkilerdeki değişiklikleri içermektedir. Astronomik ilişkiler Milankovitch döngüleri olarak da adlandırılan bir dizi dönemsel değişiklikleri içermekte ve uzun dönemli iklim değişikliklerinin açıklanması açısından önemli kanıtlar sunabilmektedir. Yerküre yörüngesindeki şekil değişiklikleri yaklaşık 100 bin yıllık ve 400 bin yıllık daha uzun yarı dönemsellikleri göstermektedir. Yörüngenin şeklindeki değişiklikler Güneş ve yerküre arasındaki uzaklıkta ortaya çıkan çok küçük değişiklikler nedeniyle insolasyon üzerinde sınırlı etkilere sahiptir. Ancak yörüngenin şeklindeki değişiklikler eksen eğikliğinin ve presesyonun neden olduğu mevsimlik etkilerle etkileşmektedir. Bugünkü bilgilere göre yaklaşık 400 bin yıl önce olduğu ve olasılıkla gelecek 100 bin yıl süresince olabileceği gibi küçük yörünge değişiklikleri süresince presesyonun neden olduğu mevsimlik insolasyon değişiklikleri daha geniş eksantrisite dönemleri boyunca olanlar kadar büyük değildirler. Buzul çağların Milankovitch ya da orbital kuramına göre buzul çağları genel olarak kuzey yarımküredeki yüksek enlem yaz insolasyonundaki azalmayla tetiklenir. Bunun sonucunda kış mevsimindeki kar yağışı yıl boyunca daha uzun bir süre etkili olur ve kuzey yarımkürede buz kalkanlarını ve dağ buzullarını oluşturmak üzere birikmektedir. Benzer biçimde yörünge değişikliklerince belirlenen özellikle kuzey yarımküredeki kuvvetli yüksek enlem ve yaz insolasyonu dönemlerinin hızlı deglasyasyonu ve onunla bağlantılı iklim değişiklikleri ve deniz düzeyi yükselmesini tetiklediğini kabul edebilmektedir. Bu orbital zorlamalar iklim değişikliğinin gidişatını belirlerken büyük yanıtların orbital zorlamaları güçlendiren kuvvetli geri beslemeler tarafından belirlendiği görülmektedir. Yerkürenin orbital zorlamaya verdiği yanıtı anlama düzeyimiz ve ona ilişkin bulgular dikkate alınarak yerkürenin yakın bir gelecekte en azından 30 bin yıllık bir dönem süresince bir buzul çağına doğal yollarla girmeyeceği kabul edilmektedir. Sonuç olarak burada özetle açıklanan tüm değişiklikler Kuvaternerdeki buzul çağlarında olduğu gibi yerkürenin jeolojik geçmişindeki iklim değişikliklerinin oluşmasına ve denetiminde önemli bir görev üstlenmiş olmalıdır. Ancak iklim değişikliğinin bilinen dış nedenlerinin kısa süreli iklim değişikliklerini, özellikle iklimsel değişkenlikleri açıklaması olanaksız görünmektedir.
İklimdeki değişiklikler buzul ve buzul arası çağlar arasında dünyanın çeşitli bölgelerinde ortalama sıcaklıklarda oluşan büyük değişiklikler şeklinde ortaya çıktığı gibi yağış değişimlerini de içermektedir. Bugünkü bilgilerimize göre Yerküre'nin 4,6 milyar yıllık çok uzun bir jeolojik tarihi boyunca iklim sisteminde milyonlarca yıldan 10 yıllara kadar tüm zaman ölçeklerinde doğal etmenler ve süreçlerle birçok değişiklikler geçirmiştir. Jeolojik devirlerdeki iklim değişiklikleri özellikle buzul hareketleri ve deniz seviyesindeki değişimler yoluyla yalnızca dünya coğrafyasını değiştirmekte kalmamış, ekolojik sistemlerde kalıcı değişiklikler de oluşmuştur. Ancak 19. yüzyılın ortalarından beri iklimdeki doğal değişebilirliğe ek olarak ilk kez insan etkinliklerinin de iklimi etkilediği yeni bir döneme girilmiş bulunmaktadır. Bu yüzden günümüzde iklim değişikliği sera gazları birikimini artıran insan etkilerinin dikkate alınarak da tanımlanabilmektedir. Örneğin iklim değişikliği Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'nde karşılaştırılabilir bir zaman döneminde gözlenen doğal iklim değişikliğine ek olarak doğrudan ya da dolaylı olarak küresel atmosferin bileşimini bozan insan etkinlikleri sonucu iklimde oluşan bir değişiklik biçiminde de tanımlanmıştır. Yani yeni yeni insanın etkisi gündeme gelmeye başlamıştır. Geçmişteki iklim değişikliklerine bakıldığında ise tüm alan ve zaman ölçeklerinde gerçekleşen iklim değişiklikleri hem iklim sisteminde içsel değişkenliğin hem de doğal ve antropojen dış etkilerin bir sonucu olarak oluşabilmektedir. Jeolojik zamandaki iklim değişikliklerine ilişkin bilimsel kanıtlar jeoloji, jeomorfoloji, paleocoğrafya, paleontoloji ve paleoekoloji araştırmaları ile elde edilmektedir. Etkileri jeomorfolojik ve klimatolojik olarak en iyi bilinen ve en son ve en önemli doğal iklim değişikliği ise yaklaşık 2 milyon yıl sürmüş olan 4. zamandaki buzul ve buzul arası dönemde oluşmuştur. Kuvaternerdeki iklim değişikliği günümüzde buzullardan alınan örnekler, deniz ve göllerde biriken ince çökelti katmanları, karstik mağaralardaki kalsiyum karbonat birikintileri ve ağaç halkaları gibi çeşitli dolaylı kayıtlar yardımıyla kendisinden çok daha uzun sürmüş olan önceki jeolojik dönemdekilere göre daha doğru ve ayrıntılı olarak açıklanabilmektedir. Paleoklimatolojik kayıtlar yerkürenin yüzey sıcaklığının tüm zaman ölçeklerinde çok belirgin salınımlar gerçekleştirdiği açık bir biçimde kanıtlanmaktadır. Örneğin Kuvaterner'in son 1 milyon yıllık döneminde yüzey sıcaklıklarının çeşitli zaman ölçeklerinde gösterdiği belirgin dalgalanmalar çok dikkat çekicidir.
Geniş alanlara ilişkin ortalama sıcaklıklardaki 4-5 derecelik genellikle uzun süreli dalgalanmalar buzul çağlarının yaygınlaşmasına ve gerilemesine neden olmuştur. Kuzey Yarımküre'nin orta ve yüksek enlemlerinde binlerce yıl etkili olmuş buzul çağları büyük olasılıkla gelen güneş ışınımlarının yerkürenin yörüngesindeki değişiklikler yüzünden azalması ve yüzey sıcaklıklarında geniş ölçekli dalgalanmalara neden olması ile bağlantılıdır. Ancak buzul koşullarının ortaya çıkması için Milankovitch kuramının tek neden olarak kabul etmek gerekmiyor. Günümüzde buzul çağlarının başka nedenleri üzerinde de durulmaktadır. Örneğin yerkürenin günümüzden 11.000 veya 10.000 yıl önce son büyük buzul çağlarında çıkarken sıcaklıklarındaki artış eğilimi tüm Kuzey Atlantik bölgesinde güney ve Güney Yarımküre'nin bazı bölgelerini de içeren çeşitli yerlerde kısa dönem için bile olsa tersine dönmüştür. Derin Atlantik Okyanusu dolaşımındaki değişikliğin neden olduğu düşünülen bu soğuma dönemi yaklaşık 500 yıl devam etmiştir. Buzul sonrası optimuma göre daha az etkili ve daha kısa süreli bir ısınmanın olduğu Ortaçağ sıcak dönemindeki yaz sıcaklıkları ve Batı ve Orta Avrupa'da olasılıkla günümüzden 1 derece daha sıcaktı. Küçük buzul çağında ise özellikle Kuzey Yarımküre'de dağ buzullarında ve Arktik deniz buzunda belirgin bir ilerleme gerçekleşmiştir. Bu dönemde Kuzey Yarımküre'nin özellikle kış mevsimlerinin çok sert geçtiği ve insan yaşamı ile tarım ve hayvancılık etkinliklerinde önemli olumsuz etkilerinin oluştuğunu bilmekteyiz. Doğal sera etkisine baktığımızda ise yeryüzündeki tüm yaşam biçimleri için vazgeçilmez bir ortam olan atmosfer temel olarak birçok gazın karışımından oluşmaktadır. Atmosferdeki birikimi küçük olmakla birlikte önemli bir sera gazı olan karbondioksit 0,03 oranı ile 4. sırada yer almaktadır. Doğal sera gazlarının en önemlileri başta en büyük katkıyı sağlayan su buharı ve karbondioksit olmak üzere metan, diazotmonoksit ve ozon gazları olarak karşımıza çıkmaktadır. İklim sistemi için önemli olan doğal etmenlerin başında sera etkisi gelmektedir. Bitki seralarını kaplayan kalın cam ve renksiz naylon örtü gelen kısa dalgalı güneş ışınımını geçirmesine karşın seranın içerisinde salınan uzun dalgalı ışınımın büyük bölümünün kaçmasına engel olmaktadır. Sera içinde tutulan termik ışınım seranın ısınmasını sağlayarak hassas ya da ticari değeri bulunan bitkiler için özellikle kış mevsiminde uygun bir yetişme ortamı oluşturmaktadır. Atmosfer de benzer bir davranış sergilemektedir. Bulutsuz ve açık bir havada gelen kısa dalgalı güneş ışınımının önemli bir bölümü atmosferi geçerek yeryüzüne ulaşır ve orada emilmektedir. Ancak yerkürenin yüzeyinde salınan kızılötesi ışınımının bir bölümü uzaya kaçmadan önce çoğunluğu alt atmosferde bulunan ışınımsal olarak etkin sera gazlarınca emilir ve sonradan tekrar salınmaktadır. Gelen net ışınımın yüzey ve yaklaşık 3'te 2'si yüzey ve 3'te 1'i atmosferce emilmektedir. Güneş enerjisinin yer küre atmosfer bileşik sisteminde tutulan bu %69'luk bölümü iklim sistemini oluşturan ana bileşenlerce emilir ve onların ısınmasını sağlamaktadır. Sonuç olarak güneş ışınımının net girdisi kızılötesi yer ışınımının net çıktısı ile dengelenmektedir. Yeryüzü ve sera etkisi nedeniyle bu sürecin bulunmadığı ortam koşullarına göre yaklaşık 33 derece daha sıcak olarak karşımıza çıkmaktadır. Atmosferdeki gazların gelen güneş ışınımına karşı geçirgen, buna karşılık geri salınan uzun dalgalı yer ışınımına karşı çok daha az geçirgen olması nedeniyle yer kürenin beklenenden daha fazla ısınmasını sağlayan ve ısı dengesini düzenleyen doğal süreç sera etkisi olarak adlandırılmaktadır. Yerküre atmosfer sistemine giren kısa dalgalı güneş enerjisi ile geri salınan uzun dalgalı yer ışınımı ortalama koşullarda dengededir. Güneş ışınımı ile yer ışınımı arasındaki bu dengeyi ya da enerjinin atmosferdeki ve atmosfer ile kara ve okyanus arasındaki dağılışını değiştiren herhangi bir etmen de iklimi de etkilemektedir. İnsan kaynaklı iklim değişikliğine bakacak olursak kuvvetlenen sera etkisi ve küresel ısınma noktasında atmosferdeki insan kaynaklı sera gazı birikiminde sanayi devriminden beri gözlenen bir artış söz konusudur. Özellikle atmosferdeki birikimin büyüklüğü, artış hızı 50 ile 200 yıl arasında değişen yaşam süresi dikkate alındığında karbondioksitin önemi daha da iyi anlaşılacaktır. 1958 yılından beri yapılmakta olan Mauna Loa ölçümlerine göre yerküre atmosferindeki karbondioksit birikimi çok hızlı bir biçimde artmaktadır. Bu yüzden yerküre atmosfer ortak sisteminin enerji dengesine yapılan pozitif katkı kuvvetlenen sera etkisi olarak adlandırılmıştır. Bu ise yerküre atmosferindeki doğal sera gazları yardımıyla yüz milyonlarca yıldan beri çalışmakta olan doğal sera etkisinin kuvvetlenmesi anlamını taşımaktadır. Buraya kadar yapılan açıklamalar dikkate alındığında küresel ısınma, sanayi devriminden beri özellikle fosil yakıtların yakılması, ormansızlaşma, tarımsal etkinlikler ve sanayi süreçleri gibi çeşitli insan etkinlikleri ile atmosfere salınan sera gazlarının atmosferde birikimlerindeki hızlı artışa bağlı olarak şehirleşmenin de etkisiyle beraber doğal sera etkisinin kuvvetlenmesi sonucunda yeryüzünde ve atmosferin alt katmanlarında saptanan sıcaklık artışı olarak tanımlanabilmektedir. Aerosollere bakacak olur isek, troposferdeki insan kaynaklı aerosoller, özellikle fosil yakıtların yanmasından çıkan kükürt dioksit kaynaklı sülfat ve sülfat aerosolleri güneş ışınımının yeryüzüne ulaşmadan tutar ve uzaya yansıtmaktadır. Uçucu parçacık birikimlerinde değişiklikler bulut tutarını ve bulutun yansıtma özelliğini değiştirebilmektedir. Genel olarak troposferdeki parçacıklarda gözlenen artışlar iklimi soğutma eğilimindeki bir negatif ışınımsal zorlama ile oluşmaktadır. Öte yandan büyük ölçekli volkanik püskürmeler sonucunda atmosfere salınan kül parçaları da güneşten gelen kısa dalgalı ışınımın bir bölümünü yeryüzüne ulaşmadan uzaya geri yansıtarak yeryüzünün ve troposferin soğumasına neden olmaktadır. Gözlenen iklim değişikliğine baktığımızda ise temel olarak insan etkinlikleri sonucunda atmosferin bileşiminde ortaya çıkan önemli değişiklikler sonucunda yüzey sıcaklıklarında 19. yüzyılın sonlarına başlayan ısınma 1980'li yıllarla birlikte daha çok belirginleşerek hemen her yıl bir önceki yıla göre daha sıcak olmak üzere küresel sıcaklık rekorları kırılmıştır. Ve küresel ortalama yüzey sıcaklığı 20. yüzyılın başından günümüze değin yaklaşık olarak 0,7 derece artış göstermiştir. Küresel ölçüm sonuçlarına göre 2005 yılı 0,4 derecelik bir anomali ile tüm kürenin 0,6 derecelik kuzey yarımkürenin en sıcak ikinci yılı olmuştur. Ayrıca minimum hava sıcaklıklarında yaklaşık olarak her yıl 0,2 derece olarak gerçekleşen artış, maksimum hava sıcaklıklarındaki artışın yaklaşık iki katı kadar olmuştur diyebiliriz. Hükümetler arası iklim değişikliği panelinde ise son değerlendirmelerde iklim sistemindeki ısınmanın kuvvetlendiğini göstermektedir. Kentsel ısı adasının etkisi daha çok yerel düzeydedir ve sıcaklık değerleri üzerindeki etkilerin göz ardı edilebilir düzeyde olduğu kabul edilmiştir. Temel olarak atmosferin alt ve orta troposfer katmanlarına karşılık gelen en alt 8 kilometrelik bölümündeki hava sıcaklıklarında geçen 40 yıllık dönemde belirgin bir artış eğilimi göstermiştir. Paleo iklim çalışmalarından elde edilen yeni bulgulara dayanan son değerlendirmelere göre ise geçen yarım yüzyıldaki ısınma en azından önceki 1300 yıldakine göre olağan dışıdır. Atmosferin ortalama su buharı içerdiği 1980'lerden beri kara ve okyanusların üzerinde olduğu kadar alt troposferde de artış görülmektedir. Bu artış daha sıcak havanın daha fazla su buharını tutma kapasitesine sahip olduğu gerçeğiyle uyumludur. 1961'den beri yapılan gözlemler küresel okyanusların ortalama sıcaklığının en az 3000 metre derinliğe kadar arttığını ve okyanusların iklim sisteminde verilen ısı enerjisinin %80'inden fazlasını emdiğini göstermiştir.
Okyanuslardaki bu ısınma deniz suyunun genleşmesine neden olarak deniz seviyesinin yükselmesini sağlar ve 20. yüzyılda her iki yarımküredeki dağ buzullarında ve ortalama kar örtüsünde azalma olmuştur diyebiliriz. İnsanın gözlenen sıcaklık değişikliklerine katkısına geldiğimizde ise özellikle son 50 yıllık dönemdeki ısınmaya insanın katkısı nesnel olarak açıklayabilmek amacıyla aletli gözlem kayıtlarındaki değişiklikler ile gözlenen sıcaklık değişikliklerinin model benzeştirmeleri karşılaştırılmıştır. Aynı zamanda sülfat aerosollerinin birinci dolaylı etkisi durumundaki bulut parlaklığındaki değişiklikler ayrı bir benzeştirme ile hesaplanarak modele alınmıştır. Geçen yüzyılda yerkürenin yüzey sıcaklıklarında gözlenen ısınma büyük olasılıkla tek başına iklim sistemlerinin içsel değişikliğinin bir sonucu değildir. Model benzeştirmesindeki yıllar arası değişimler ile sıcaklık gözlem kaydındaki değişimler arasında 20. yüzyılın ilk yarısında iyi bir pozitif ilişki varken bu ilişki ikinci yarıda hem yıldan yıla değişimler hem de uzun süreli eğilimin doğası açısından ortadan kalkmıştır diyebiliriz. Yapılan karşılaştırmaya göre volkanik püskürmeler ile güneş ışınımındaki değişimler 20. yüzyılın ikinci yarısındaki ısınmayı açıklamak için yetersizken bu zorlamalar yüzyılın ikinci yarısında gözlenen ısınmaya katkı sağlamış olabilmektedir. Son 50 yılın iklim kaydında insan kaynaklı bir sinyalin varlığını ortaya koyan yeni kayıtlar bulunmaktadır. Bu dönemde etkili olan sülfat birikimleri ve doğal zorlamalar negatif olduğu için gözlenen ısınmayı açıklayamazken çoğu çalışma geçen 50 yıldan sera gazlarının artan birikimleri nedeniyle oluşan ısınmanın hesaplanan oran ve büyüklüğünün gözlenen ısınmayla karşılaştırılabilir düzeyde ya da ondan daha büyük olduğunu göstermektedir. Öngörülen iklim değişikliklerine baktığımızda ise hükümetler arası iklim değişikliği panelinin 3. değerlendirme raporunda olduğu gibi 4. değerlendirme raporunda da temel alınan tüm salım senaryoları ve projeksiyonları atmosferdeki karbondioksit birikiminin yüzey sıcaklıklarının deniz seviyesinin 20. 21. yüzyılın süresince yükseleceğini ve hatta kara ve deniz buzullarının ve buzulların alansal ve hacimsel olarak azalacağını öngörmektedir. Sıcaklık öngörülerine baktığımızda ise 4. değerlendirme raporunda gözlemlerden kaynaklanan kısıtlara karşın iklim modellerinin ilk kez iklim duyarlılığı için olabilir bir değerlendirme aralığı ürettiği ve iklim sisteminin ışınımsal zorlamaya verdiği yanıtın anlaşılmasındaki güvenirliği artırdığını vurgulamaktadır. Bu çerçevede karbondioksit birikiminin iki katına çıkması sonucunda 2100 yılına kadar küresel ortalama yüzey sıcaklıklarındaki artışın yaklaşık 3 derecelik en iyi kestirme değerleriyle birlikte olasılıkla 2 ve 4,5 aralığında da olabileceği yine öngörülmektedir diyebiliriz.
Yağış öngörülerine baktığımızda ise çok sayıda senaryoya dayanarak geliştirilen küresel model benzeştirmeleri küresel ortalama su buharı birikimi ve yağış tutarının 21. yüzyıl süresince artacağını öngörmektedir. 21. yüzyılın ikinci yarısına kadar yağışlar kışın orta ve yüksek kuzey enlemlerde ve Antarktika'da artabileceğini öngörmektedir. Alçak enlemlerindeki kara alanlarda hem bölgesel artışlar hem de azalışlar beklenmektedir. Ortalama yağışlar için bir artışın öngörüldüğü pek çok alanda yıldan yıla değişkenliği daha çok yüksek olabilecektir. Model hesaplamaları daha çok daha sıcak iklim koşulları altında buharlaşmanın artacağını, küresel ortalama yağış tutarında ve şiddetli yağış olaylarının sıklığında bir artış olacağını göstermektedir. Kar ve buz öngörülerine bakıldığında ise kuzey yarımküredeki kar örtüsü ve deniz buzu yayılışının daha da azalacağı öngörülmektedir. Buzulların ve buz şapkalarının geniş ölçekli geri çekilmesinin 21. yüzyılda da süreceği beklenmektedir. Antarktika buz kalkanının daha fazla yağış nedeniyle kütle kazanması beklenirken akışlardaki artışın yağıştan fazla olacağı öngörüldüğü için Grönland buz kalkanının kütle kaybetmesi beklenmektedir. Bunların dışında deniz seviyesinin altında kaldığı için Batı Antarktika buz kalkanının gelecekteki kararlılığı konusunda kaygılar bulunmaktadır diyebiliriz. Son olarak deniz seviyesi öngörülerine baktığımızda ise buradaki tüm senaryolara göre küresel ortalama deniz seviyesinin 1900 ve 2100 arasında 0,09 ile 0,88 metre kadar yükseleceği öngörülmektedir. Bu yükselme temel olarak okyanusların termal genleşmesi ile buzullar, buz şapkaları, buz kalkanları ve deniz buzlarından olan kütle kayıplarını yani erimelerle bağlantılı olabileceği söylenmektedir diyerek bu haftaki dersimizi tamamlayabiliriz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.